Gel. Gel buraya. <laughs>
Yavaş. Bizi de alıp götürecek. Lan Adem.
Ha. Tamam. Dur geldim geldim. Aha geldim. Düz karşıya mı? Oğuzhan abi sağa gitti abi. Sudan da geçti.
Tamam.
Daha sağa sağa sağa. Heh. Heh, oradan da geçebilirsin.
Önünde bir tane taş var. Onu geçersen tamam. Oğlum burası çok çamur abi. Önünde taş var. Dikkat et. Büyük taş var.
Evet. Sağından geç. Sağından geç. Heh, attı.
Bence in ya. Bence in orada. Hiç uğraşma, in in. Mübarek.
Çıkar ya, çıkar.
Bak burası çok çamur.
Şş, kaptır.
Dikkat.
Yunu Hayrul abi çek. Düşsen de çamur ya, gel. Kaptır kaptır kaptır.
Ya hemen bir atraksiyon yaptın ya.
Yani. Baksana buradan yol gidin.
Ya.
Yıkadı motoru. Heh heh heh. Aman aman abi, ağaç var ağaç.
Çekerken vallahi düştü.
Abi niye kameralara oynuyorsun sen ya?
Mardin kapısından atlayamadım.
Kaldır kaldır kaldır. CRF bu, kaldır bunu. CRF bu.
Bakıyoruz. Cincik gibi. Oo. Abi direkt patikayı takip et, sudan geç.
Abi dikmiş orası ya. Motor geri geri şahlandı lan. Geri şahlandı ya. Abi çıkmasam mı lan? Çıkmasam mı? Çıkanlar hiç iyi çıkmıyor yani. Ya buradan da oraya dönmesi var bir de. Deneyeyim ya. Durursak da yatırırız.
Yavaş, sakin, sakin, sakin.
Yok ben iyiyim, iyiyim, iyiyim. Sıkın yok.
Ayağında bir şey yok değil mi?
Sadece üstünde duruyor. Yok bir şey yok. Bir şey yok, iyiyim ya.
Kaldırıyoruz.
<laughs> İyiyim iyiyim, hiçbir şeyim yok.
İyisin değil mi?
<laughs> Çok yumuşak indik. Heh, tamam çıktı.
Sen iyisin. Çeksene şu ayağını.
Ay. Ay.
Kaldıralım mı?
Viteste viteste. Allah anam aşağı gidiyoruz. <laughs> Allahu Ekber.
Şimdi
Abi kararsız kalmadım ya. Direkt vurdum.
bu geri gitmez değil mi?
Gider. Çok ağır çünkü.
Bir yerden şey yapalım ya. İpten çektirelim mi? Sende ip var mı? Getir abi. İpi getir şuraya bağlayalım.
Çantada.
Hadi ipi getir. İpi getir abi. İpsiz olmaz.
Abi işte diyorsun ya çok vermedim. Ben çok verdim orada biraz pati yaptı. Pati yapınca şu kuruda bir daha asıldım artık.
Sal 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 hayır abi. Hayır abi ısınma demiri var, çanta var.
Bırak bırak. Sıkıntı yok. Kontağı kapat sadece. Heh.
Akmaz değil mi?
Akarsa da aksın ya. Altına tas mı koyacağız? <laughs>
Geri gidemeyiz değil mi? Kim bağlayacak ipi?
Geri gideriz de bence yukarı çekeriz ya.
Çeker miyiz?
Ha, dikleştiririz. Bir ip bağlayalım.
Şuradan alalım gücü. Bak ağaçtan alalım gücü. Önce
Şeye bağla. Amortisörün kafaya bağlasana amortisörü.
Buraya mı?
Hı hı.
Tek mi bağlayayım çift mi?
Tek bağla ya. Direksiyonu tutarız.
öbürüne bağla.
He?
Öbürüne bağla bence.
Ama o, şu plastiğe gelmesin o.
Öbürüne bağla, çeviremeyiz.
Motoruna bağlayayım mı?
O mesleğe bağlarsan daha güzel olur.
Ha. Yok yok, bende bir şey yok.
Bak şimdi bunu düzleyeceğiz. Geri geri doğru gidebilir. O yüzden
Gitmez abi, hem viteste ya.
bir Geri gitmiyor yavaş. Bırak sen Adem. Bırak bırak Adem bırak. Sen geç, direksiyon güzel. Şimdi.
Ben <laughs> buradan aşağıya.
Bağladın sen bunu.
Mesnette sıkıntı yok.
Şimdi. Sen şunu vitese al abi.
Viteste.
Şeye al, motora al.
Adem.
Motora al abi.
Çalıştır istersen birinci vites.
Heh. Sen motora al. Biz ikimiz çekelim onu. Sen Adem sen.
Koruma demirinden tuttum ben. Dengede tutmak için.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam, tutuyorum ben, tutuyorum.
Yoruldun mu?
Ön tekeri kanala indirmeye çalış.
Kanalı indir önce ön teker abi. Az bir geri git. Ya da az dur.
Şunu bire takayım mı?
Birde değil mi?
Değil, ikide. Hayrul abi bire bas, bire Hayrul abi bire bas.
Az bekle. Az bekle. Az dur sen, az dur.
Tamam. Şimdi vitesi 1'e bassan ayrıl abi.
Bir mi bastı lan?
Zorluyor beni.
Tamam, biz de tutuyoruz.
Bir mi?
Dur tamam, boşa gitti. Bir dakika bak bak.
Ya sen debriyaja bas.
Lan! <laughs> Adam geliyor aşağıya, hep beraber gideceğiz.
Gaz ver.
Bas gaza bas.
Bir de. Bir de bir de tamam.
Bas bas bas.
Adamsın be.
<laughs>
Burasıydı ya sadece.
Gel. Gel buraya. <laughs>
Yavaş.
Bizi de alıp götürecek.
Lan Adem.
Adam tam arkadaydı.
Buradan kim kesecek?
Kördüğüm mü?
Kesin mi?
Kes abi ne
Çözülür ya.
Çözülebilir gibi ha.
Bilmiyorum.
Bak nasıl işe yaradı ya. Bir şey var mı motorda Adem?
Bak şurası sanki az bir şey.
Açı vermiş burası.
Hı.
Buralarda bir şey olmaz. Allah'tan bu var. Olursa burada olur, burada olur. Şimdi tamam.
Gel gel.
Hadi hesap yap.
Kendimi şuraya atarım ben.
At at bence.
Hadi.
Sona doğru sapıtıyor işte ya. Ben sizi izlerken de gördüm. Çektim. Çektim çektim. Burada. Ha, her aya. Kablo vardı, ne oldu? Şuranın kablosu.
Bilmiyorum o kimler.
Birazdan. Kamera durar birazdan.